Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi bir istinat perdemiz var. Bakın mouse'la çizdiğim yerde. Burada bir aralık var gibi fakat bu aralık değil. Yükü taşıyan, toprağı taşıyan perdemiz bu bağımsız perdemiz. Şunu yukarıda gözüken o şeyi geç görmemiş gibi düşünelim. Çünkü yoksa buradan ayrıyeten onu tutacak bir cep yapmıyoruz. Bizim toprağı tutan istinat perdemiz bu. Yani kalınlığı da farklı zaten. Sonra burada merdivenimizin yapılması gerekiyor. Bunun başlangıç kotu falan burada yazıyor ama şöyle bir durum var. Bizim istinat perdemizin temelinin üzerine bastığı için bu merdivenin yanındaki perde onun derinden başlaması gerekiyor. Normalde merdivenimizin sahanlığı buradan başlıyor fakat bu alttaki kısmı toprak doldurup da böyle yaparsak bu çatlar, bağımsız olur. Onun için temelden yukarıya böyle bir perdeyle çıkıyoruz. Ee, temelimizi yaptıktan sonra temelde nasıl istinat perdemizi filizlerine bırakıyorsak şu sarı renkle gösterdiğim merdivenin kenarındaki perdenin filizlerine bırakıyoruz. Daha sonra bunu yüksekliğinde ölçü aldığımız zaman buradan iki yirmi beş, iki yirmi beş perdemizi yapıyoruz. Daha sonra sahanlık yapılırken yandaki perdeleri de bu şekilde ölçülerine göre işte eğimli, düz, eğimli, düz şeklinde bırakabiliriz. Buraya kadar toprak dolduracağımız için biz bu sarı perde yapıldıktan sonra buraya kadar toprak dolduracağız. Daha sonra bu imalat devam edecek. Bu sırada kalıbı içeriden sökebilsinler diye burada bir kapı bırakıyoruz. Daha sonra bu kapı e, içeride boşluk olabilir. İçeride depo gibi kullanılabilir ya da istenilmezse e, tuğlayla örülebilir. Maksat içeriden kalıbı çıkartmak için koyduğumuz bir kapıdır bu. Bu şekilde bu emsal niteliğinde olabilir. Diğer istinat perdesinin yanındaki merdivenleri de bu şekilde yapabiliriz.